Ama şu an içimi paramparça eden şey ne biliyor musun? Alya'ya aşık olmam.
Şahin.
Seviyorum ben Şahin. Hep de onu seveceğim.
Kimsenin bir şeye alıştığı yok. Öyle her şey sizin istediğiniz gibi olamaz.
Kızı bu sahte evliliğe ben zorladım.
Yeni bölümde Cihan'ın her şeye rağmen sessiz kalması, Alya ile olan ilişkisini derinden etkilerken Mine'nin kendi planlarını devreye sokması hikayeyi daha da sarsıcı hale getiriyor. Karakterlerimizin yolları beklenmedik biçimde çakışıyor ve içinde bulundukları çıkmaz onları zorlu kararlar almak zorunda bırakıyor. Nare, Zerrin'in geçmişindeki acı dolu anıları tekrar yaşamaması için elinden geleni yaparken Albora topraklarında düşmanlar yeni planlarını devreye sokuyor. Cihan'ın hayatı bu bölümde tehlikeye girerken Demir ve Ecmel onu saf dışı bırakmak için harekete geçiyor. Ancak bu plan sadece Cihan'ın değil, olayların merkezinde yer alan herkesin hayatını köklü biçimde değiştirecek. Bölümün en çarpıcı anlarından biri Alya'nın hastane dışına çıkmak zorunda kalması ve Cihan'ın ona eşlik etmesi olacak. Ancak bu beklenmedik yolculuk ikiliyi hem fiziksel hem de duygusal olarak bambaşka bir noktaya taşıyor. Cihan'ın Alya için hazırladığı sürpriz bu bölümde en çok konuşulacak olaylardan biri olacak. Ancak tansiyon sadece burada yükselmiyor. Jandarmalar Cihan ve ekibinin sevkiyatına ani bir baskın yaparak düşmanların planlarını açığa çıkarıyor. Tüm bunların ardından Albora köyünde gücün kimde olacağı sorusu bir kez daha gündeme geliyor. Alya ve Cihan'ın ilişkisi ise yeni bir sınavdan geçerken izleyiciler hem soluksuz izleyecekleri sahnelere hem de duygu dolu anlara tanıklık edecek. Yeni bölüme dair analizimiz bu kadardı. Yeni analizlerde buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.